Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Hüseyinbaş hakkında, Genel Başkanımız hakkında iddianame düzenlendi. Hiçbir suçu olmayan, ülkesi, milleti, vatanı için, devleti için siyaset yapan Genel Başkanımıza siyasi yasak isteniyor. Hapse atılmak isteniyor. Düzenlenen iddianame bu. Öyle ilginç günlerden geçiyoruz ki diğer taraftan kurduğu kanlı terör örgütüyle birlikte on binlerce insanımızın kanına girmiş, on binlerce insanımızı şehit etmiş, bizzat dağda olduğu, PKK'yı bizzat yönettiği dönemlerde verdiği talimatlarla binlerce insanımızın şehit olmasına sebep olmuş bebek katili, bölücü terör örgütü lideri APO'nun hapisten çıkarılması için yollar aranıyor. İktidar tarafından meclise davet ediliyor, siyaset yapmasının önü açılmak isteniyor. Böyle bir dönemde hiçbir suç işlememiş olan genel başkanımız hakkında da siyasi yasak ve hapis sistemiyle dava açılıyor. Gerçekten de iktidarın şirazesi kaymış, maalesef ölçüsü şaşmıştır. Bakınız, kanlı terör örgütü yaptığı açıklamasında 1924 Anayasası'ndan ve Lozan'dan bahsederek bunlara savaş açtığını, bunları tartışmaya açtığını, bunlardan duyduğu rahatsızlığı ifade ettiğini görüyoruz. Bu çok normal. Bu millete ve devlete kastetmiş olan, 10 yıllardır bu millete kurşun sıkmış olan, bu devletin bütünlüğüne kurşun sıkmış olan kanlı terör örgütünden başka bir şey beklenemez zaten. Ama o bu tartışmayı açtığında hemen hazır bekleyen, kurucu felsefeyle her fırsatta kavga etmeye zemin hazırlamak isteyen, Lozan'la bir türlü kavgası bitmeyen, bu devletin kurucularıyla ve kurucu iradesiyle, kurucu ilkeleriyle bir türlü kavgası bitmeyenlerin de hemen harekete geçip bu tartışmalara katıldığını ve Cumhuriyet'in kurucu felsefesiyle aynı şekilde tıpkı terör örgütü PKK'nın yaptığı gibi kavga ettiğini gözlemliyoruz. Üzülerek izliyoruz. Çanakkale Savaşı'na koşan millet Anadolu'nun her tarafından koşup Çanakkale'ye gitti. Kendini Türk askeri olarak tanımladı. Ona kurşun sıkan düşman da Türk askerine kurşun sıktığını söyledi. Türkleri bu coğrafyadan sürmek istediklerini söyleyerek buraya geldiler. Hiç kimsenin etnik mensubiyetine bakmadılar. Dolayısıyla bu anlayış 1000 yıllık geçmişe, 1000 yıllık köke sahip olan bir anlayıştır.
Şimdi bu anlayışı bozmak isteyenler, bu milletin birliğini, dirliğini bozmak isteyenler, millete ve devlete düşmanlık edenler işte bu kurucu felsefeye, kurucu anayasaya düşmanlık ettiğini, her fırsatta onu yıpratmaya çalıştığını görmekteyiz. Ve bunlar Lozan'la birlikte şurayı kazanamadık, burayı koruyamadık diyerek toplum üzerinde bir algı oluşturmaya çalışıyorlar. Şunu ifade edelim. Lozan Antlaşması, Sevr Antlaşması'nı Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra savaşı kaybeden Osmanlı Devleti tarafından imzalanmış olan Sevr Antlaşması'nı yırtıp atan, onu hükümsüz hale getiren, onu geçersiz kılan Cumhuriyet'in hem bağımsızlığını hem de misak-ı milli sınırlarının bu millete ait olduğunu belgeleyen genel kurucu liderimiz Profesör Doktor Haydar Baş'ın ifadesiyle Cumhuriyet'in tapu senedidir. Hem bağımsızlık belgesidir hem tapu senedidir. Lozan'ı kıyaslayacaksanız Sevr'le kıyaslayacaksınız. Sanki Lozan Antlaşması 1500'lü yıllarda imzalanmış gibi şurayı alamadık, burayı alamadık diyerek bir algı oluşturmaya çalışıyorlar. Lozan imzalanmadan önce Anadolu topraklarının büyük bölümü bizim elimizde değildi. Anadolu'nun doğusunda Ermenistan kurulmuştu. Güneyinde Fransızlar, İtalyanlar vardı. Batısında Yunanlar vardı. İstanbul bile işgal edilmişti. İngilizler vardı. Her yerimizi kaybetmiştik. Bağımsızlığımız yoktu. Kapitülasyonlarla birlikte Anadolu'da yaşayan milyonlarca gayrimüslim Osmanlı vatandaşı değildi. Aldığı berat belgeleriyle birlikte Osmanlı Devleti'ne, Türk Devleti'ne vergi vermiyor. Türk Devleti'ne, Türk mahkemelerinin yargılanmasına tabi değildi. Bağımsızlığımız yoktu. Lozan hem bütün bunları kaldırarak hem bağımsızlığımızı elde etti, hem de bu biraz önce saydığım Anadolu'ya çöreklenmiş olan 7 düveli Anadolu dışına çıkararak misak-ı milli sınırları içerisinde bir devlet kurdu. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kurdu. Ulus devletini kurdu. Ve bu devleti bütün dünyaya kabul ettirdi. Böylesine büyük bir başarıyı hazmedemeyen kim olabilir? İşte Anadolu'yu işgal edenler olabilir. Ya da onların halen ülkemizde uzantısı olanlar olabilir. Onların o gün göremediği, o gün halledemediği, o gün alt edemediği bu milleti alt etmek üzere görev almış, vazife almış, onlar adına iş yapan bu millete, bu devlete düşmanlık edenler olabilir. Bizler Lozan'ı tartıştırmayız. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin hem bağımsızlığı hem de tapu senedi olan Lozan'a söz söyletmeyiz. 1924 Anayasası'nın o kurucu felsefesini tartıştırmayız. Bu milleti bir ve beraber yapan, kardeş yapan bu anlayışın bozulmasına fırsat vermeyiz.